Yüksek kalitede olan Müslümanın genel vasfıdır. Allah'tan gayriden korkmamak. Kınayanın kınamasından korkmazlar. Allah'tan gayriye eyvallah demezler. Lütfundan, ihsanından mahrum olmamak için endişesi, korkusu olur. Ölümden, ölümden hiç korkmaz. Niye? Zaten insan hayata gelmiş, ömrü belli. Kader. Yani ölümden dolayı korkmak Müslümana yakışmıyor. Peygamber Efendimizin hadisi şerifi vardır ki, eğer Adem oğulları Allah'tan gayri başka bir şeyden korkmasalardı, hiçbir şey onlara zarar veremezdi. Neden korkarlarsa Allah korktukları şeyi onlara musallat eder. Korkmasa hiçbir şey ona zarar veremez. Enteresan bir hadis-i şerif okumuştuk. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. O bir gün bakıyor ki Medine-i Münevvere'nin surları, duvarlarının yanında bekleşiyorlar insanlar, titreşiyorlar, kalabalık. Niye bekleşiyorsunuz burada? Diyorlar ki ya Abdullah, obamıza gideceğiz ama bak yolun üzerinde bir çöl arslanı yatıyor. Yanına gitsek bizi parçalar. Abdullah İbni Ömer yürüyor. Yürüyor, yürüyor, gidiyor arslanın yanına kadar. Sanki keçiyi tutar gibi, koyunu tutar gibi kulağından şöyle tutuyor, sürüklüyor, dehliyor, kovalıyor ileriye doğru. Ondan sonra da geliyor insanlara diyor ki, hadi yolunuz serbestleşti, gidin gideceğiniz yere. Resulullah doğru söylemiş. Adem oğulları, insan oğulları eğer Allah'tan gayrı başka hiçbir şeyden korkmasalardı, hiçbir şey ona zarar veremeyecekti. Allahu Teala Hazretleri insan neden korkarsa korktuğunu ona musallat eder buyurmuştu Peygamber Efendimiz, doğru söylemiş. Müslümana esaret yakışmaz, korkmak yakışmaz, cesur olması lazım. Peygamber Efendimiz de 5 şeyden sığınırmış Allahu Teala Hazretlerine duasında. Birisi de korku. Korku da ne demek? Niye korkayım? Ben Allah'ın mümin kuluyum. Allah'ın yolunda yürüdükten sonra neden korkayım? Abdülaziz Hoca Efendi hatmi hacegen yapıyormuş, tesbih çekiyormuş cemaatle beraber. Duvarın üstünde böyle bakmış, polisler filan dolaşıyor. İbadetlerin zor yapıldığı, Kur'an-ı Kerimlerin toplanıp yakıldığı zamanda. Aman efendim demişler, polisler etrafı sardı, şöyle oldu, böyle oldu. Hiç aldırmamış, zikre devam. Bitince zikir, tesbihat demiş ki biz korkmaktan korkarız. Çünkü yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Allah'ın yolunda gidiyoruz. Allah'a sığınmışız, Allah'a tevekkül etmişiz. Allah'ı zikrediyoruz. Arslanlar, kaplanlar zarar veremez. Başkası nasıl zarar verecek? Kimisi fakirlikten korkuyor. Ya versene zekatını, ya fakir olursan. Vermezsen fakir olursun. Allah bereketini alır. Halbuki asıl korkacaksan Allah'tan kork. Başkasından korkma.